Merhaba, ben Funda Tekelioğlu. Önümüzü göremediğimiz bir sis bulutunun içindeyiz sanki. Attığımız adımın zemine mi, boşluğa mı geleceğini bilmiyoruz. Öyle bir belirsizlik hali. İster küçük bir işletme olsun, ister büyük fark etmez. Hepsinde belirsizliğin getirdiği tedirginlik var. Üstelik o sis bulutu hala devam ediyor ve ne zaman hafif de olsa önümüzü görebileceğiz bilmiyoruz. Hoş gördüğümüz zaman neler olacağını da tam kestiremiyoruz. Şimdi tam da böyle bir zamanın içindeyken bazı kararlar alabilmeli, hareket edebilmeliyiz. Öngörülebilir kriz durumları için hazırlıklı olabiliriz. Önceden, yani her şey normalken ve gelecek planları yapabiliyorken kriz planımızı hazırlamış olabiliriz. Ancak bazen işler tahminimizin dışına çıkar ve bir sis perdesi kaplar her yeri. Hazırlığımız işe yaramayabilir. Kriz kaosa dönüşebilir. İşte bütün bunlar olurken bir yandan hem şirket olarak içimize dönebilmeli hem de dışarıda olanlardan haberdar olabilmeliyiz. İçeriden ve dışarıdan haberdar olmamız bizde kontrol duygusu oluşturur. Kontrol edebilme özellikle kriz durumlarında güvenli alanımızdır. İşin tuhaf yanı, belirsizlik dediğimiz şey kontrol edilemez bir durum gibi görülür. Evet, birçok yönden kontrol edilemezdir belirsizlik. Peki, kontrol edilemez durumlarda da kontrol edebildiklerimiz var diyebileceğimiz yöntemleri bulmak sizce kime, kimlere düşüyor? Ekip liderleri, yöneticiler. Sorumluluğunuz çok yüksek. Tüm ekibe meraklanmayın, kontrol edebildiklerimiz var diyecek ve dedirtecek yöntemleri kullanabilmeniz oldukça önemli. Zira bu kriz ya da kaosun içinden sağlam çıkabilmek için tüm ekibe ihtiyaç olduğunu biliyorsunuz.